Herkese merhabalar oyuncular, oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosunda daha birlikteyiz. Cem'in hesabına sızdım ve bugün oradan oynayacağız. Bakalım neler çıkacak. Cem'in genelde şanslı bir insan olduğunu biliyorum fakat çocuğa daha yeni yeni ee, şeyler çıkmaya başladı. Efsanevi kartlar çıkmaya başladı. Bu arada yeni bir tane daha kart geliyor. Seviye kasırga. Yani birinci seviye kasırga. Kasırga. Kasırga ee, bir efsanevi kart değil gördüğünüz gibi. Muhtemelen destansı. Evet, destansıymış. Düşman birliklerini kasırganın merkezine sürükleyen zamanla hasar verir. E, sürüklerken zamanla hasar verir ve binaları etkilemez. Muhtemelen size karşı saldıran askerlerin hepsini tek bir noktaya davet etmek ve oraya da alan saldırısı yapmak için kullanılacak bir ara kart diye anlıyorum ve üç büyüyle birlikte yapılıyormuş. Bugün yapacağımız saldırıda doğrusu yaparken saldırıları e, şeyi bilmeyeceğim. Bu destan, bu desteğiyle saldırmayı bilmiyorum. Ve Cem'in e, bazı kartları bende yok. Bendeki bazı kartlar Cem'de yok. Dolayısıyla çok da vakıf değilim. Mezarlık ona çıkmış bu arada. Mezarlık e, kartını pek beğenmediğini söylüyor. Bu bölüm temelde e, bilmediğim bir desteğiyle saldırı e, olarak düşünebilirsiniz. Bakalım nasıl yapacağız, yapabileceğiz mi? Şimdi ilginç bir isme sahip olan bir arkadaşa saldırıyoruz. Hemen bol şans diyelim. Ohoho! Cem'in bu arada kullandığı kart türü benimkinden çok daha farklı. Ben normalde biraz daha farklı e, bir destek kullanıyorum. Bakalım becerebilecek miyiz? Şuna yapsak bir işe yaramaz o, değil mi? Aynen. Bu arada bayağı iyi vuruyor Mini Pekka. Mini Pekka'yı çok seviyorum bu yüzden. Derken bizim iki adam da orada hacamat olacaktı. Neyse, Allah'tan olmadı. Şimdi şuraya bir öfke atıp ilk kez öfkeyi deneyeceğim. Daha önce öfke kullanmamıştım. Bakalım öfke ne kadar verimli, ne kadar güzel bir kartmış. Ee, doğrusu onu orada hallederler ama bizim öfke büyüsünün etkisi geçti. Kötü oldu. Neyse, üç beş tane vurduk. Şu an bir adım önde miyiz? Yok, baş başaymış. Hatta o yirmi puan daha öndeymiş. Güzel. Böyle friendly oynayanları, dostane oynayanları çok seviyoruz. Ee, minyon sürüsünün olması güzel fakat Cem'in minyon sürüsünün seviyesi bana oranla biraz daha düşük. Bunu da göz önünde bulunduralım. Tamam, artık saldırma seviyesi geldi. O sağdan lav tazıyla saldırıyor. Ee, ben buradan saldırmayı planlıyorum. Ee, eğer arkasına bir şey koymazsa benim minyon sürüsüyle buradaki lav tazıyı rahatlıkla alabileceğimi düşünüyorum. Şunu hemen şunu bırakalım. Bam diye indirelim orayı. Derken arkadan başka bir şey bıraktı. Ee, kötü oldu bu. Çünkü halihazırda bana doğru geliyorlar. Ve ben sonunda e, minyon sürümü ona doğru saldırmayı başardım. Fakat e, sandığımdan daha kuvvetsiz benim çocuklar ne yazık ki bu konuda. Ee, derken hemen şuraya bir mini Pekka bırakalım. Mini Pekka buna saldırırken yıktı. İlk şeyi yıktı. Kötü oldu. Ee, o zaman öfkeyi bırakalım. Bakalım vurabilecek mi? Hayır. Öfke de Benim askerlerin seviyesi biraz daha fazla olduğu için ne yazık ki burada e, kestiremediğim şeyler oluyor ister istemez. Bu noktada da e, laf edenleri şu an görüyor gibiyim. Sadece bilmediğim bir deste olduğunu hatırlatayım arkadaşlar. Süper, tamam. Ee, derken soldan bir grup geldi. Şuraya bir yıldırım bırakalım. Ee, yıldırım da pek bir işe yaramıyor bu nokta. Oo, çok iyi saldırdı bu arada. Bravo diyelim. Ee, bizimkiler acaba öfke bıraksak bir şey yapar mıydı? Bizim adam kalmamış ki orada. Boşu boşuna iksir harcadık ya. Cem, sana sesleniyorum. Çok az arkadaş şeylerinin seviyesi. Askerlerinin seviyesi. Şunları biraz geliştir. Ben oraya gidip şeyimi bıraksam, adını sen söyle. Aldı. Ee, <laughs> minyonları bıraksam hepsini temizlerdi. onuncu seviye minyonlarım var benim. Minyon sürüm var. Neyse, adam çok iyi oynadı ama bir yandan da güzel bastırdı. Bunu da kabul etmek gerek. Güzel. Hadi yeni bir savaşa doğru gidelim. altıncı arenadayız bu arada. Ee, düşmüşüz yala. Cem görünce benim canım okuyacak. Güzel, devam edelim bakalım ne yapacağız. Bir ondan bekleyelim nasıl bir saldırı yapacak. Şimdi benim minyonları mesela eğer hiç dokunmazsa direkt buradan gönderdiğinde karşıdaki adamın bir tane şeyini, e, kulesini alabilecek kadar kuvvetli. E, bir öfke bırakalım. Sağda çok fazla şey kalmadı. Bakalım bir şey yapabilecek mi? Evet, güzel. Öfkeyle de olsa hiç değilse bir şeyler alıyor. Ona rağmen alamadı ya. Herhangi bir defans olmamasına rağmen bir şey alamadı. Kötü oldu. O şu an daha iyi saldırdı. Onun farkındayız. Peki eğer sol kısımdan saldırırsa şuraya bir tane goblin fıçısını direkt bırakacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Geliyor mu? O da bekliyor şu an. Akıllı adam. O zaman şöyle yapacağız. Ee, beş dört dese. Oo, kıvılcım geliyor. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şu kıvılcım işini hiç beğenmiyorum. Ee, bir büyücü bırakalım şuraya. Bak şimdi nasıl kıvılcım dönüp bam diye hepsini patlatacak. Aynen de öyle oldu. Şimdi benim şunu yukarıya bırakmam lazım. Soldaki kuleyi biliyorum kaybedeceğim ama sorun değil. Aksi halde kıvılcım benim canımı okuyacak. Şimdi ikinci öfkeyi hemen buraya bırakalım ki bizim çocuklar hiç değilse o kuleyi bir alsınlar. Aldılar ve merkeze doğru gidiyorlar. Merkez binasına da biraz zarar verdiler. Çok güzel oldu. Şu an beni onun nezdinde bir adım öteye geçirdi. Her ne kadar kıvılcım olsa da güzel bir saldırı yaptığımı düşünüyorum. Tamam, belki şeyi tanımıyorum ama ee, hiç değilse ne yapıyor lan bu böyle? Ee, ayna kullandı herhalde orada, değil mi? Çünkü hemen arkasından normalde gelmemesi lazım. Olsun, sıkıntı yok. Bundan sonra minyon sürüm geliyor. Biraz bekleyeceğim. Şöyle yapalım. Biraz daha bekleyeyim. Biraz daha ganim şeyim olsun. İksirim olsun. Farklı bir saldırı türü deneyeceğim şu an. Aha, kıvılcım. Çok kötü oldu bu. Ee, hemen şuraya Bir tane vursan yeter bana. Evet güzel. Hadi arkadaş, hadi aslanım. Hadi aslanım, süpersin süpersin, bunu kurtardık. Hemen şuradan devi gönderelim. Ee, önüne koyalım bunu. Hemen öfke büyüsünü bırakalım. Ee, şuraya hemen bir tane gördüğünüz gibi fıçıyı gönderelim. Ee, hadi oğlum. Hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim. Çok kötü oldu. Hiç iyi olmadı. Ee, tamam. Minyon sürüsünü şuraya bıraksak acaba durumu kurtarır mı biraz? Güzel bastırdı bu arada. Helal olsun adama da. Ee, evet. Ne yazık ki alacak gibi bir his var içimde. Acaba şuraya bir öfke bıraksak bizimkiler biraz daha hızlı vurur mu? Derken soldan bu arada e, şeyi bıraktı. Kıvılcımı bıraktı. Kıvılcım vur bir tane hadi. Hadi. Ya dur onu dur. Dur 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 süper. Onu da aldık. E, derken kötü saldırdılar. Hayır. Ve bakalım Goblin şeyleri kurtarabilecek mi durumu? Aldı. Son zamanda nereden buldu bu kadar ganimeti bilmiyorum. Fakat iyi bastırdığını söylemek gerekiyor. Helal olsun. Bir saldırı daha yapacağım. Bakalım neler olacak. Görelim, bekleyelim. Yine aynı arenadayız. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi bol şans diyelim. Bir tane de bundan bırakalım. Biz fair play'imizi gayet güzel idrak edelim. Bu arada öfke büyüsünü çok beğendim. Normalde biliyorsunuz çok kullanmıyorum. Ee, ona rağmen güzel olduğunu söyleyeyim. Biraz daha bekleyeyim. Şimdi şuraya bir öfke büyüsü bırakalım. Ve bizim çocukların güzel bir iş çıkartmasını ümit edelim. Derken vallahi güzel iş çıkarttılar. Hadi aslanlarım derken öldüler tabii. Çok canları yok bunların. Acaba şuraya bir tane yıldırım atsam mı? Hadi atayım. Hop. Güzel. Şeylere de koydu. Ee, ateş ruhlarına da vurduk. Bu benim bayağı bir işimi halletti. Bravo dedi. Ee, ama bilmiyor ki aslında bu işin buradaki bu, bu destenin çok acemisiyim. Ee, şu Musketeer'ı alsa ben, benim için yeter gibi gözüküyor. Ama onu bile alamadı ya. Hakikaten Cem'in herhalde e, bazı savaşlarda yenilmesinin nedeninin bu olduğunu düşünüyorum. Mesela şu an bir tomruk olsa çok rahat bir şekilde oranın hepsini alabilirdik. Şuraya bir öfke bırakayım. Bizim çocuklar hiç değilse biraz daha vursun. Bak bak çok kötü oldu. Vallahi aldı ya. Bravo. Evet, genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Bu demek oluyor ki farklı bir desteğiyle oynayınca çok da başarılı olamıyorum. Normalde de süper bir oyuncu olduğum söylenmez ama işte ise böyle savaşlarda bunları alıyordum. Genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Hemen şurada bir yerde bulunan videoyu tıklarsanız farklı bir videoya gidersiniz ve ek olarak hemen yukarıdaki yuvarlağa tıklarsanız da kanala abone olur. Bu şekilde yeni videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.